Şimdi Malatya'ya gideceğiz. Çünkü biliyorsunuz Malatya İstanbul'un ardından en çok tekstil ihracatının yapıldığı illerimizden biri. Ve şu an itibariyle tam yüz ülkeye ihracat yapılıyor. Tekstil ihracatı yapılıyor Malatya üzerinden. Dolayısıyla bu istihdamı da çok fazla destekliyor. Ee, yaklaşık yüz kırk iki firma var ve on sekiz bine yakın kişi sadece tekstil sektöründe istihdam ediliyor. Biz de hemen bölgeye dönüyoruz. Arkadaşımız Barış Türel orada bize bu ihracat şampiyonu ilimizden bir canlı yayın gerçekleştirecek, hem de bir üretim merkezinden. Barış, söz sende.
Evet, teşekkürler. Tekstil Türkiye için çok önemli bir sektör. Malatya'da Türkiye'nin önemli tekstil üslerinden bir tanesi. Biz de şu anda Malatya'da faaliyet gösteren yüz kırk iki fabrikadan birindeyiz ki bu fabrikada ayda bir milyona yakın ürün üretiliyor ve çok büyük bir fabrika. Şu anda burada işçiler tam kapasiteyle çalışıyorlar. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Çok önemli bir yayın konuğum da var. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu, kendisiyle beraber buradaki işleyişi ve Malatya'nın tekstildeki konumunu konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben de buradan A Haber ailesine ve izleyicilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Malatya dedik, önemli bir tekstil, tekstil illerinden bir tanesi, tekstil üslerinden bir tanesi. Malatya'da tekstil alanında ihracat rakamları nedir başkanım?
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu son dönem ülkemizdeki ihracat rakamlarımız son yüz yılın en üst seviyesine çıkmış durumda. Tabii ki burada ilimiz olarak biz de pay almak mecburiyetindeyiz. Gayret gösteriyoruz, çaba gösteriyoruz. Burada geçen ay özellikle Ekim ayı itibariyle yüzde kırk artışla kırk altı milyon dolar ihracat gerçekleştirdik. İlk on ay için toplam üç yüz yirmi beş milyon dolar ihracat gerçekleştirdik. Bu da yüzde otuz altı geçen yıla göre daha fazla bir ihracat rakamı. Bizler burada özellikle ülkenin kurtuluşunun ihracattan geçtiğini biliyoruz, üretmeden geçtiğini biliyoruz. Dışa bağımlılığın bitmesi için bütün illerde altyapıları oluşmuş organize sanayilerinde üretmemiz gerektiğini de biliyoruz. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü teşviklerle ilgili ciddi bir destekleri var. Özellikle altıncı bölge teşviklerinin devam etmesini arzu ediyoruz. Bu teşviklerin gelişmekte olan illerde göçün önünü engellemesi için buradaki potansiyeli arttırmak adına istihdam yarattığını da biliyoruz.
Ne kadar istihdam var başkanım şu anda Malatya'da tekstil alanında sadece?
Şimdi toplamda bizim burada geldiğimiz görev süremiz içerisinde üç yıl gibi bir sürede yirmi iki bin istihdam vardı organize sanayi bölgesinde. Ama Ciddi gayretler vererek, desteklerden istifade ederek, sanayicilerimizi buraya davet ederek, buradaki teşvikleri anlatarak, yatırım ortamını ve ilgi alaka noktasında elimizden geleni yapmaya gayret gösterdiğimizi ifade ederek toplam on yedi bin üç yıl gibi kısa bir süre içerisinde istihdam sağlayacak firmaları buraya getirdik. Yani otuz üç yılda yirmi iki bin istihdam varken üç yılda ekstra on yedi bin istihdamı Malatya'ya kazandırdık. Tabii bunu özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın arıtma ile ilgili vermiş olduğu destekler çok önemliydi. Yine Sayın Varank'ın bizim yapmış olduğumuz projelere verdiği destekler önemliydi. Biz burada tekrar söylüyorum, üretmekten başka çaremizin olmadığını ifade etmek istiyorum. Bunun için de destekler üreticiye gayret gösteren, mücadele eden sanayicilerimize destekler verilmesi gerektiğini biliyoruz. Buradaki sanayi kuruluşumuz özellikle şu anda ilk beş yüze giren Baykanlar firmamız iki bin beş yüz kişi çalıştırıyor. Buradaki yapılan ürünlerin birçoğu yurt dışına, yüz kırk ülkeye ihracat yapılıyor ve oradaki bütün markalar, ülkemizde insanlarımızın üç yüz dört yüz dolara giydiği markalar buradan aslında üretilip oralara gönderiliyor ve daha sonradan dünyaya dağıtım gerçekleşiyor. Bizler markalaşmayı da gerçekleştirmemiz lazım ülke olarak, onun da bilincindeyiz.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, Malatya'daydık. Malatya tekstilin önemli üretim merkezlerinden bir tanesi. Yüzün üzerinde ülkeye tekstil ürünleri ihraç ediliyor ki bu ürünler arasında çok sayıda ünlü firmanın giyim markaları da ürünlerini Malatya'dan tedarik ediyor. Bu fabrikada da işte görüyorsunuz harıl harıl bir çalışma var. Sanayinin çarkları dönüyor. Son gelişmeleri Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'ndan aldık. Sözü yeniden merkeze bırakalım.